5 saniye.
Aldın mı?
Esat.
Aferin Muhammed.
Söyleyelim hocam. Beşiktaş maçındaki o sinerjiyi tekrar taraftar anlamında tribündeki o destek olmadan olmazdı. Bugün gerçekten herkes sahadaki futbolcular kadar mücadele gösterdi. Herkesi de bekliyoruz o maçı. Milli maç arasına morali bir maçla girdik. Güzel bir zaman geçirdik. Şimdi önümüzde bir Antep maçı var. Tüm motivasyonumuz Antep maçına. İnşallah bu maçtan da istediğimizi alıp daha rahat bir lig yaşamak istiyoruz. Biliyorsunuz bir Türkiye Kupası serüvenimiz var devam eden. Antep maçında iyi bir sonuçla daha iyi bir odaklanmayla kupa maçlarına bakacağız. Rahat nefes alana kadar sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Ama dediğim gibi bu buhrandan ne kadar çabuk kurtulursak o kadar iyi. Rakiplerimiz de puan topluyorlar. Düşme barajı yükseliyor. Yani işte 40 puan yeter, artık ona bakmıyoruz. Artık bir an önce arayı açıp rakiplerimizden daha rahat, daha sakin bir oyun, sakin bir strateji kurgulamak isteriz.
Artık son 9 hafta lig üzerinde konuşursak bizim adımıza 9 tane final maçı. Artık son düzlüğe girdiğimiz bu bölümde de biz son haftalarda daha rahat bir konumda olmak istiyoruz. Geçen sene yaşadığımız sıkıntıları yaşamak istemiyoruz. Beşiktaş maçı evimizde son oynadığımız maç hem şehrimize hem bizlere hem oyuncularımıza enerji anlamında evet pozitif bir katkı yaptı ama onun anlamlı değerli olabilmesi adına da özellikle Gaziantep maçının alınabilecek iyi bir skor o maçı daha değerli kılacak.